Güç Çin'in Çin bir süper güçtür ve şu an Şangay Birliği'nin üyesidir. Rusya'yla aynı düşmanı vardır. Ve başında şu an Ji pimkik vardır. Dünyanın Rusya'dan sonraki en güçlü devletidir. Ve en güçlü. Gerçekten. Yani liderlik olsun. Ekonomi olarak iyidir. Tarihine bakalım bakalım. Aşağılanma dönemi diye bir dönem vardı. Sonra başlıyor. Yani aşağılanma dönemi Afyon Savaşları'ndan başlayıp Toho Japon İmparatorluğu'nun Çin'e taarruzuna kadar sürer ve bunu aşağılanma dönemi denir. Başka bir tarihe gidelim. Geldik tarihe, biraz geriye geldik. Teoman döneminde Çin'e saldırmışlardı. Teoman biraz toprak fethetti. Sonra Mete tamamladı. Sonra Mete Maxi'yi fethetti. Öyle ilerledi. Göktürklerle de savaştı. Bir daha tarihe bakalım. Yani Çin'in en iyi hanedanlıklarından olan Tang Hanedanlığı'na bakalım. Tang Hanedanlığı düşünelim bir. Şimdi Tang Hanedanlığı Müslümanlarla savaşmış bir devlettir. Tanglar önce Uygurlarla birlikte ikinci Göktürk İmparatorluğu'nu yıkmış. Sonra batıya doğru gitmişler. Oradaki Türk işleri görmüş ve neredeyse Müslümanlarla sınır olacak haldeydiler. Ve Müslümanlarla yaptıkları Talas Savaşı da yenildiler. Sonra küçüldüler, küçüldüler, minicik oldular. Ve böylece Çin tarihinde aşağılanma döneminde Afyon Savaşları dediğimiz şey döneminin başından Afyon Savaşları'nda ise İngiltere ile Çin savaşmıştır ve hepsi neredeyse İngiltere kazanmıştır. Hatta hepsini. Japonların taarruzu derken yani Mançurya etrafı ve diğer Çin topraklarının fethi var ya, o işte. Ama sonra bir şekilde gücünü kazanmış bu aşağılanma döneminden sonra eski gücüne kavuşmuş. Ve şimdi en güçlü devlet olarak karşımıza çıkıyor. O sırada Çin önceden böyle değildi, bu kadar büyük değildi. Kore vardı içinde çok Hun döneminde. Sonra Rusya doğru uzanan kolu da vardı ama Doğu Türkistan ve Tibet toprakları yoktu. Ortadaki bir boşluk, Moğolistan sınırı yakınları yoktu böyle. Onlarla yetiniyordu. Kore'yi saymayalım şimdi. Kore şimdiki Çin'in elinde değil.
Tibet bölgeleri, Sincar gibi bölgeleri satın aldılar sonra. Öyle kazandılar ve Çin öyle öyle büyüdü, büyüdü, büyüdü. Güç kattı, güç kattı. Ekonomisi büyüdü, büyüdü ve tarihinde aşağılama döneminden önce ve sonra ekonomileri en yüksektedir. İkinci ve Birinci Dünya Savaşlarında ittifakların, ay, ittifak diyorum, itilafların yanında olmuştur. Japon Japon saldırısı yüzünden Japonların Japonlar ise Japonlar ise ittifaktı. E bir ülkeye tarafsız olan bir devlete saldırtırsan o da karşı tarafa geçer. O yüzden Çin ittifak devletlerinin katıldığı iki türlü. Almanları sömürge el, elde ettiler. Yani sömürge oldu ama çok güçlü olduğu için sömürge devletleri birazcık gücünü yenmeye çalıştı ama yine de tam gücü yetmedi sömürgeci devletlere ve böylece parçalandı biraz. Sonra şimdiki satın aldı, satın aldı, şimdiki hallere geldi.